Geldik. 30 miliamper ya. Bak şuraya geldik.
Niye parlıyor?
Bunu yükseltiyoruz. 100 300 miliampere getirdim, tamam mı?
Neden 300 yapıyoruz? Çünkü burada kumanda 300.
Yangın rölesi tabii, yangın rölesi, tamam mı?
Tamam.
Altı şimdi bak elektrik kesilebilir. Cep telefonu var mı abi? Dur ben şunu ışığını açsana bir. Eğer şeyse şimdi bak. Zaten ölçmek için bak okey diyor bak, görüyor musun? Ha şey aç şey bana tutmana gerek yok.
Sadece elinizi
Şimdi bak şimdi basıyorum. Tak diye atacak şimdi. Eğer şeysiz çalışıyorsa. Bak.
300'e gelmeden batacak. Geçti.
Ne? Demek ki çalışmıyor. Ya da 500 ayarlamışlar ya da büyük okul diye bazen şeye ayarlıyorlar işte 500'e 1000'e şeye ayarlıyorlar.
Ha.
Mesela bak bakalım bak.
Ha evet, 500 ayarlamışlar.
Ha?
500 ayarlamış.
500'e mi ayarlamışlar? E tamam.
Şurada bak.
500'e mi ayarlamışlar?
Evet.
Tamam. Yani normalde bir daha bakalım. Bak şimdi. O zaman 500 ayarlıyorum. Bak şimdi, tamam mı? Bak şimdi. Bak gördün mü? 500 de büyük okul olduğu için kabul edilebilir yani. Tamam mı? Bak şimdi. Bir daha şey yapayım.
500 yaptı.
Bu sefer şey yapabilir. Yok. O da çalışmadı. Demek ki bobini iptal etmişler.
Peki bunu nasıl başarıyor iptal etmeyi?
İptal etmeyi bobini bağlamıyor şeyde. Bobin var ya, şu uçları boş bırakıyor. Bak. Ha, zaten boş bırakmış hocam bak. Bak gördün mü? Bak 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 şimdi fark ettim bak bak.
Vay Allah. Beslenme uçlarını.
Evet, bu bobinin boş besleme ucu. Tamam mı? O enerjilendiği zaman açacak ya bunun içinde.